Evet. Evet.
Özbek'in bir mesajı var. Onu sizlere izletmek istiyorum.
Bandırmalı kardeşlerim, İstanbul'dan hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bildiğiniz gibi zor bir sezonu geride bıraktık. 25'inci şampiyonluğu kazandık. 5'inci yıldızı göğsümüze taktık. Artık bunun gururuyla şimdi kutlamalara sıra geldi. Bandırma'da da Galatasaray'ın değerlerine yakışır. Galatasaray'a güç veren sizlerin bu kutlamaları en iyi şekilde yapacağınızdan eminim. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Çok güzel bir kutlama yapacağınızdan da eminim. Selamlarımı gönderiyorum.
Evet, ben de bu sözlerin üzerine başkan konuştuktan sonra Galatasaray'da konuşulmaz. Sözlerime son verirken Bandırma Galatasaray Taraftarları Derneği Başkanı sevgili Hakan Yücel kardeşim, değerli yönetim kurulu üyelerini tebrik eder. Aynı zamanda bu gecenin Parmos Otel ve sevgili
Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Sayın Osman Kocaman'a takdim ediyor efendim. Alkışlarınız eşliğinde.
Başkanımıza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu plaket çok yakıştı. Son kurşunun atıldığı Bandırma ve Galatasaray ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık değerleri ve Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesiyle Galatasaray, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, Tevfik Fikretlerin okulu olan Galatasaray Lisesi'nin bir mezunu olarak da bunu büyük bir gururla alıp Başkanımız Sayın Dursun Aziz Özbek'e takdim edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.